Evet arkadaşlar, Almanca dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Lektion fünf yani beşinci ünitedeyiz. Bu ünitede karşımıza çıkacak e, Nico ve e, kardeşi. Aralarında ufak bir diyalog geçiyor. Önce diyalogumuzu dinleyeceğiz. Sonra bilmediğimiz kelimelere devam edeceğiz. Lütfen e, birazdan söyleyeceğim e, Türkçe karşılıklarını lütfen not edelim. Çünkü bunlar bizim için önemli. Tekrardan karşımıza çıkacak.
Lektion fünf, zwei.
Simon, was ist das?
Ein Flugzeug natürlich.
Und was ist das?
Ein Raumschiff.
Ein Schiff.
Ein Raumschiff. Ein Raumschiff fliegt oder schwimmt im Weltraum.
Hm, Weltraum? Und das? Ist das ein Mann?
Ja klar, der Kapitän.
Und wer ist das? Ist das eine Frau?
Ja, das ist die Prinzessin. Prinzessin Karalinga.
Was? Eine Prinzessin? Simon, was macht die Prinzessin da?
Psst, Lilli, es geht los und der Film ist ab zwölf. Also tschüss.
Evet çocuklar, anlaşılacağı üzere Simon ve kar-, kardeşin arasındaki ufak bir diyalogdan bu, e, bahsedeceğiz. Şimdi Simon burada bir film izliyor ve kardeşi doğal olarak izlediği filmi merak ediyor ve filmde bu gördüğünüz nesneler karşısına çıkıyor. Ve Lili bu soruyor, hani bu nesne ne demek, bu nesne ne demek, bunlar kim? Bu, niye? Simon da bunları açıklıyor. Şimdi buradaki e, ilk olarak karşımıza çıkacak önemli kelimeler bir tanesi ein Flugzeug. Was ist das ein Flugzeug? Flugzeug çocuklar uçak demek. Ee, daha sonra Lili'nin karşısına başka bir nesne çıkıyor. Hani o nesnenin ne olduğunu soruyor. Simon da tekrardan yanıtlıyor. Ee, ein Raumschiff. Was ist das ein Raumschiff çocuklar? Uzay gemisi demek. Raumschiff. Uzay gemisi. Sonra Lili hani soruyor bu Raumschiff'in türünü, hani e, bir gemi olduğunu mu e, dile getiriyor. E, ein Schiff bir önceki ünitemizde de e, karşımıza çıktığı gibi gemi demek çocuklar ve biliyorsunuz ki gemi Simon'un daha önceki ünitelerde e, hobiler arasında olduğu bir durum. Daha sonra Simon hani e, bu Raumschiff'in Raumschiff'in ne olduğunu, nerede hani e, kullanıldığını dile getiriyor. İşte hani e, uçabildiğini ve deniz altında hani yüzebildiğini e, dile getiriyor. Çocuklar burada im Weltraum, Weltraum uzay demek.
Daha sonra Lili hani e, Weltraum'da gördüğü, yani uzayda gördüğü kişinin şu adamı görüyor. Bu diyor bir adam mı? O da evet diyor. O bir kaptan. Yani bu, bu adamın kaptan olduğunu dile getiriyor. Daha sonra karşısına bu bayan çıkıyor ve bu e, kadının, yani bayanın hani e, kim olduğunu dile getiriyor. Hani e, Lili ve daha sonra Simon da hani e, bu kadının bir prenses olduğunu dile getiriyor ve prensesin adına Prenses Carolina olduğunu dile getiriyor. Lili tabi burada şaşırıyor. Hani bu uzayda prensesin e, ne olduğunu, orada ne yaptığını dile getiriyor. Daha sonra Simon e, filmi izlediği için hani e, sessiz olmasını dile getiriyor. Hani e, ve hani yanından gitmesini e, söylüyor ve aralarındaki diyalog e, bitiyor. Şimdi çocuklar burada hani gramer olarak karşımıza önemli bir durum çıkıyor. Neden biz ein Flugzeug ya da neden biz eine Frau e, dile getiriyoruz? Bu karşımıza çıkacak. Şimdi bir sonraki sayfamıza baktığımız zaman gramer açısından burada birazdan işleyeceğiz sizinle ama işlemeden önce burada bize yukarıdan e, iki, dört, altı tane kelime çıkıyor. Ve bu kelimelerin boşluklara doldurmamızı söylüyor. İşte daha demin gördüğümüz gibi bu resimde dört tane, e, bu kısımda dört tane resim var A, B, C, D diye. Sonra bu e, A resimdeki ne olduğunu, B resimdeki nesnenin ne olduğunu bizler buraya birazdan yazacağız. Lütfen siz de yazın. Burada e, resim A'da diyor ki was ist das? Was ist das? Bu ne demek? Şimdi de demiş ki A'daki resim ne? Buraya biz yazmışız. Das ist ein Flugzeug. O bir e, uçaktır. Daha sonra B'deki resmi soruyor. Was ist das? Was ist das? B'deki resme baktığımız zaman ne diyeceğiz? Das ist ein, ein Raumschiff. Bir sonraki e, konuda anlatacağım ben size neden ein, neden eine olduğunu. Sonra B'deki C'ye, e, resimdeki C'ye bakalım. Diyor ki wer ist das? Wer ist das? Was ist das arasında fark var. Bunu bir sonraki e, dersimizde söylemişim çocuklar. Was ist das? Bu nedir? Wer ist das? Bu kimdir? Wer kim demek? Was ne demek? Okay. Şimdi bakacağız e, C'deki resme. Ne diyeceğiz biz buradaki C'deki resmimize baktığımız zaman otuz dörtteki sayfaya bakacaksınız kitabınız önünüzde. Baktık ne var burada? Ne diyeceğiz? Das ist, das ist ein Ee, ne diyeceğiz burada? Das ist ein Mann oder das ist der Kapitän. Yani ister ein Mann ya da der Kapitän. Yani bir adam yahut e, kaptan olduğunu biz buraya yazacağız. Okay? Sonra e, dörtte yani D'deki resme baktığımız zaman yine aynı soruyu soruyor. Kişiyi burada soruyor. Lütfen dikkat edelim. Wer ist das? Hani bir tane kadındı, değil mi? Bir tane de erkekti. Şimdi biz buraya kadını yazacağız. D'deki resme bakalım neymiş? Bir kadın. O zaman e, bir kadın ve prensesten bahsetmişti. Buraya ne diyeceğiz o zaman? Das ist eine Frau. Okay. Sonra da diğer altına da ne kalıyor? Die, das ist die Prinzessin. Okay. Das ist die Prinzessin. Şimdi çocuklar, burada karşımıza çıkan e, gramer konusunda bestimmte Artikel oder yani ya da unbestimmte Artikel. Ben sizlere e, daha önce bahsetmiştim, konularımızda geçiyordu. Artikeller konumuz vardı biliyorsunuz e, ve artikeller konumuzda e, bir, bir önceki konumuzda ben size dile getirdiğim zaman Almanca'da ad olan her şeyin bir tanımlılığı, yani bir artikeli var, değil mi? Ve nesnelerin artikelleri vardı. Fiillerin artikelleri yoktu. Bu bizim için önemli bir ayrıntı. Bir adı öğrenirken tanımlılığı ile birlikte öğrenmemiz gerekiyor. Tanımlılıklar neydi? İşte adların cinsini, tekil veya çoğul durumlarını, çekim şekillerini, belirli veya belirsiz olmalarını e, ve nihayet adlarla birlikte çekilen sıfat ya da ortaçları çekimlerken biz bunları belirliyorduk. Şimdi belirli artikellerimiz neydi? Der, die ve das olmak üzere üçe ayrılıyordu. Şimdi bir de bunların bir belirlilerini biz sizlerle görmüştük bir önceki konumuzda, bir önceki hatta dersimizde. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi bu ünitede e, her ikisini de almış ve ben size toplu olarak anlatacağım. E, belirleri zaten görmüş. Neydi bunlar? Üç taneydi. Der, die, das olmak üzere. Şimdi karşımıza çıkacak ikinci kısımda belirsiz artikellerdi. Yani Almanca unbestimmte Artikel. Şimdi Almanca'da unbestimmte Artikel ein ve eine olmak üzere iki tane olumlu belirsiz artikel mevcuttur. Ein, parantez içinde çocuklar okunuşlarını yazdım. Ve eine kelimeleri Türkçe'de bir anlamına geliyor. Ein, der ve das'ın artikellerinin olumlu belirsizidir. Bunu zaten bir önceki yine dersimizde söylemiştik. Eine de die artikelinin olumlu belirsizidir. Şimdi aşağıdaki örneklere bir bakalım çocuklar. Şimdi der Fisch. Der Fisch dediğim zaman o balığın rengini biliyorum, türünü biliyorum, e, kime ait olduğunu ben burada biliyorum. Bir balık, yani balık. Ein Fisch dediğim zaman bir balık, yani herhangi bir balık.
Der Baum ağaç demek. Ein Baum bir ağaç, yani herhangi bir ağaç demek. Das Buch kitap demek. Ein Buch bir kitap, yani herhangi bir kitap. Örneğin örnek verirsek Ich habe ein Buch. Benim bir kitabım var. Sadece bir kitabım var ama ben bu kitabın Almanca kitabı, orada İngilizce kitabı, English Buch olduğunu dile getirmiyorum. Sadece Ich habe ein Buch. Benim bir kitabım var diyorum. Das Kind, çocuk. Ein Kind, herhangi bir çocuk demek. Örneklerde de çocuklar anlaşılacağı gibi belirsiz cins isimlerin önünde der yerine ein kullandık, das yerine ein kullandık, die yerine eine kullandık. Şimdi bir de çocuklar tabii ki olumluların bir de olumsuz halleri var. Yani bu bir kitap değildir ya da ben benim bir çocuğum yoktur ya da benim bir ağacım yoktur ya da benim bir balığım yoktur. Ben bu yoktur yani sahip değilim e, anlamını nasıl dile getireceğiz? Tabii ki olumsuz, belirsiz artikellerle dile getireceğiz. Onlar da şöyle çocuklar. Ein ve eine artikellerin olumsuzları da tabii ki yine mevcut. Bunlarda da olumsuz, belirsiz artikeller biz diyoruz. Yani ein artikelinin olumsuzu kein'dir. Yine parantez içinde okunuşlarını dile getirdim. Eine artikellerin olumsuzu keine'dir. Kein ve keine çocuklar Türkçe'de değil veya hiçbir anlamında çevriliyor. Cümle fiiline ekle, eklendiği zaman da tabii ki olumsuzluk takılarıyla m, ma diye çevrilebilirler. Şimdi çocuklar artikelleri şöyle bir toparlayacak olursak der artikelinin olumsuz belirsizi neymiş? Ein. Bu bir tablo. Bunu ezberlememiz lazım. Olumsuzu neymiş? Kein. Yani der eşittir ein eşittir kein. Okay? Das artikelinin olumlu belirsizi ein, olumsuz belirsizi de kein. Yani burada bilmemiz gereken das eşittir ein eşittir kein. Die artikelinin olumlu belirsizi de eine, olumsuz belirsizi de keine'dir. Yani die eşittir eine, eine eşittir keine olmak üzere. Şimdi çocuklar aşağıdaki örnekleri de inceleyecek olursak ne dedik? Der Fisch balık, belirli bir balık. Ein Fisch herhangi bir balık. Kein Fisch bir balık değil veya hiçbir balık. Yani olumsuz, bunu iki türlü de çevirebilirsiniz. Das Kind çocuk demek. Ein Kind bir çocuk. Kein Kind e, bir çocuk değil. Örneğin mesela diyeyim ki benim bir çocuğum yok ya da bir, bir çocuğa sahip değilim. Ich habe, habe İngilizce'de have got, has got gibi düşünün. Yani sahip olmak var olarak da çevriliyor. Ich habe kein Kind.
Benim bir çocuğum yok. Neden kein? Çünkü das nesnesi e, çocuk nesnesinin artikel das olduğu için. Ich habe kein Kind. Diyelim ki benim bir çocuğum var. Bir tane çocuğum var. O zaman nasıl diyeceğim? Ich habe ein Kind. Benim bir tane çocuğum var. Gördüğünüz gibi hem olumlu hem olumsuz yaptım. Dile devam edeceksek die Tasche çanta demek. Örneğin e, wir haben e, eine Tasche. Bizim bir tane çantamız var. Örnek. Ya da mesela diyeceğim ki bizim bir çantamız yok. Wir haben keine Tasche. Burada da yine aynı şekilde ein, eine'nin olumsuzu keine Tasche. Bir çanta değil veya hiçbir çanta diye e, adlandırabiliyoruz. Şimdi çocuklar tam olarak tablo olarak baktığımız zaman, çünkü biliyorsunuz ki e, Almanca'da e, çoğu gramer kurallarında tablo vardır. Bunu bir önceki bir sonraki dersimde de yine dile getireceğim. Şimdi çocuklar e, der artikelinin tam toparlayacak olursak der artikelinin e, belirsizi ein, olumsuzu kein. Bu tablo. Bunu lütfen not edelim. Die'nin belirsizi eine, olumsuzu keine. Das'ın olum, e, belirlisi ein, olumsuzu da kein. Okay. Şimdi e, bir sonraki dersimizde çocuklar yine sizlere bolca örnekler vereceğim. Devam edeceğiz.